Ha siktir. Fındık Criminal.
Bu videomda sizlere sincaplar hakkında bilmediğiniz 10 ilginç bilgiyi paylaştım. Sincaplar rol yapabilir.
Burak, hoş geldin.
Sincaplar aslında süper kahramandır.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun Burak.
Sincap'ın iki üst ve iki alt kesici dişi, sivri dişler asla büyümeyi durdurmaz.
Osman Ege lan. Doğru.
Dişleri fındık kırmak ve başka şeyler yemek için gereklidir ve yedikçe dişler kırılıp öğütülür.
Tevfik. Bir 6. ay Tevfik hoş geldin lan.
Ne olur dişlerimi yaptırmayayım oğlum ya.
Bu ne kanka? Bu ne amına koyayım ya?
Yaptırmayayım mı?
Ses max bu ya, dur.
3. Sincaplar %100 kör ve kürksüz doğar. Sincaplar tamamen gözleri kapalı ve kör doğarlar.
Baba Valorant edit olmuyor mu? Felix'in Valorant edit olmuyor mu normalde ya? Ekrana ne oldu? Ne oldu? Dara girdik, sıkıntıya girdik ya amına koyayım.
Dişleri fındık kırmak ve başka şeyler yemek için gereklidir ve yedikçe dişler kırılıp öğütülür.
Yaptırmayayım mı? Ne olur dişlerimi yaptırmayayım oğlum ya.
Kör doğarlar.
Ha siktir.
Çanta yolda.
Ha siktir.
Hazır mıyız?
Tumet, tumet, tumet.
It's not A, it's not A.
Evet.
Okay.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir only one,
Darla darla bas bir tane flash'ı.
Ananı götten sikim bilgisayar kereye. Lan sıkma ananı Ne?
Bebe.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya.
Ben kırdım, ben kırdım ya amına.
Senin ananı sikeyim ya. Furkan, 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 evet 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 çok iyi. Evet çok iyi.
Atma!
Taret kırılmıyor lan, taret.
Ya kanka!
Project report.
Lan oğlum benim.
Kanka lütfen.
Dostluğu bir şey yok ama. Devam et.
Var oğlum, flash atacaksın, gireceğim.
Beni bundan uzak tutsanıza.
Aramızda.
Neredeyim? Orospu
Ananı sikeyim, iki headshot attı. Gardiyan kurt fena.
Rahat kesin, rahat kesin.
Ananı sikeyim. Oy. İyi klip girecek mi ya?
Burak dışarıda mı?
Let's go lan, let's go.
Çabuk çabuk çabuk.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang. Call.
One backside. One dead. One. Ha siktir. Oh! Ya vuruşları kes. Ne?
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to
Videoyu daha nasıl uzatırım diye düşünmüş ya full.
Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Ha siktir.
Çöp tenekesi gibi olmuşsun dostum. Kimin koyduğu belli değil. Of abi! Oh lan!